Merhaba canlarım, güzel bir enerjiyle başlıyorum falıma. İyi ki varsınız, buradasınız diyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, benimlesiniz. Gönüllerimiz bir, kalplerimiz bir olsun. Gözünüzden mutluluk yaşları ve gülücükler eksik olmasın diyorum ve sevgiyle başlıyorum. Sevgili aslan burçları, bir kararsızlık enerjisiyle giriyorsunuz Eylül ayına. Ama bol sevinç gözyaşlarınız var, onu söyleyelim. Sıkıntılar içinize çökmüş, bir haksızlık yaşamış olup bu haksızlığı atlatamamışsınız. Ama zirveye çıkıyorsunuz, haklı olduğunuz ortaya çıkıyor. Size bunu yapanlar kötü duruma düşüyor, yardım istiyorlar sizden ve siz bu yardımı yapıp yapmamak konusunda düşüneceksiniz. Hayallerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Bir paketiniz var ve dediğim gibi zirveye çıkıp bir şeyin ucundan tutup ben kazandım diyebiliyorsunuz. Sevgili aslan burçları, bir melek tarafından korunuyorsunuz. Sevinç gözyaşları aşırı derecede var. Aşırı derecede ve mutluluk gözyaşları döküyorsunuz. Dediğim gibi yeni evliyseniz çocuk sahibi olma, çocuklarınızla ilgili konularla ilgilenebilirsiniz. Okul, ev, iş, bu gibi şeyler ve muradınız olacak burada. Murat kuşunuz çıkmış. Muradınız olacak ve çok sevineceksiniz. İki yılan bir kafası bir araya gelmiş. Bu da iki tane gizli düşmanınız olduğunu gösteriyor aslan burçları ama bunlar size bir şey yapamıyorlar. Birbirlerini yiyecekler gözüküyor burada. Bakalım asıl enerjiniz nasılmış? Biz de görelim istedik. 3 kart geldi, bıraktım. Sen ve sevdiklerin güvendesiniz dedi sevgili aslan burçları. Ve aşk mesajınız çok yakında haber geliyor. Melekler seni duyuyor. Yüreğini açık tut, dileğin ve amacın her şeyin ve herkesin hayrına olsun. Yardım isterken inan, odaklan, gülümse, enerjiyi serbest bırak. Niyetini imgele, gerekirse resmini yap ve yatak odana as. Onu aramak istiyorsan ara. Doğru zaman değilse şimdi sevgini gönder ona dedi aşk kartımız. Evren mesajımız aile dedi. Sorduğun soruların cevabı ailenizde gizliymiş. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normal, imkansız gibi görünse bile affedici olmanız gerekiyor. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutma. Bazen yakınlarını da dinlemeniz gerekiyor. Aile büyükleriniz haklı olabilir. Onların fikirlerini daha çok almaya, daha çok yardım kabul etmeye çalışın. Üçüncü çakra baş melek Şamuel, ilerleme çakrası ve ileriye doğru hareket etme çakrası var burada. Bakalım melek kartları neler diyecek. Evet, İlki su ikilisi geldi. Samimileşen bir ilişki, affedicilik ve bir uzlaşmazlığın olumlu çözümü var. Anlaşmazlıklar bitiyor. Hava kralı var. Parlak, tarafsız, profesyonel. Aklından geçenleri güvenle ifade et. Profesyonel tavsiye al. Zihinsel ve duygusal düşüncelerinizi dengelemeniz gerekiyor sevgili aslanlar. Ve öyle hareket etmeniz gerekiyor. Su üçlüsü de bir kutlama, bir düğün, mezuniyet ya da doğum haberi, daha çok eğlenme ihtiyacı geliyor size aslan burçları. Bol eğlenceli ve güzel bir Eylül ayı olacak. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, sevgide kalın diyorum. Öpücüklerimi gönderiyorum. Şen kalın.